Sevdana gönül verdim, düşürdü beni dillere. Aşkına yürek verdim, savurdu beni küllere. Ne senle ne de sensiz söz geçmiyor bu yüreğe. Yar beni, cano beni, sakla beni sevdiğim.
Sevemem senden başka, gözüm arar gözlerini. Bir söyler kalbim ağlar, yürek çeker özlemini. Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini. Atamam ah atamam, sen olmayınca yapamam. Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini. Atamam ah atamam, sen olmayınca yapamam.
Bu yürek daha sensiz daha da acı çekiyor. Bu can bu bedenlere daha da acı veriyor. Geleceksin diyerek gözler yolunu gözlüyor. Gelmediğin gün için bu belki her gün ölüyor.
Sevemem senden başka, gözüm arar gözlerini. Dil söyler kalbim ağlar, yürek çeker özlemini. Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini. Atamam ah atamam, sen olmayınca yapamam. Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini. Atamam ah atamam, sen olmayınca yapamam.